Herkese merhaba arkadaşlar. Alper Altun YouTube kanalında canlı yayında konuklarımızla, özel konuklarımızla yayınlarımızı sürdürüyoruz. Bu akşam da saatler tam yirmi otuzu gösterdiğinde her zaman olduğu gibi, evet saatler tam yirmi otuzu gösterdiğinde her zaman yaptığımız gibi hafta içi her akşam yaptığımız gibi canlı yayınlarımıza başladık. Sorularınızı sorabileceksiniz arkadaşlar. Ekonomist İslam Memiş bugünkü konuğum. Ee, Aklınıza gelen tüm televizyon kanallarında sabahtan akşama kadar canlı yayınlarda görüşleri alınıyor İslam Memiş'in ve e, bugün de özellikle doların bu durumuyla ilgili olarak, dolara bağlı olarak altın, gümüş, borsa, para piyasalarında neler olup bitiyor, ne oldu böyle, bundan sonra ne olabilir, tüm ihtimalleri konuşacağız arkadaşlar canlı yayınımızda. E, İslam Memiş konuğum, kendisini hemen yayına alıyorum. Bu arada sizlerin sorularınızı da bekliyorum. Yayınımın başında da baştan söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yine e, İslam Memiş'e dediğim gibi sorularınızı sorabileceksiniz ve aynı zamanda da e, ekonomiyle ilgili yorumlarınızı da ben ekrana vereceğim. E, sizin yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Sorularınızı yorumlar bölümünden canlı yayında bizlere aktarabilirsiniz. İslam Memiş'le bir on on beş dakikalık sohbet yapacağız arkadaşlar. Hemen kendisini e, yayınımıza dahil ediyorum. Kendisinin de gelmesiyle birlikte biraz daha bir iki dakika içinde bağlantıları da paylaştık. E, daha fazla kişi olacağımızı düşünüyorum. İslam Bey hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. E, vallahi saat sekiz buçuk oldu. Siz hala harıl harıl çalışıyorsunuz.
Evet. Bugün Nişantaşı Üniversitesi'nde arkadaşlarla buluştuk. Öğrenci arkadaşlarımızın sorularına cevap verdim.
Evet.
Çünkü üniversite okuyan genç arkadaşlarımızı önemsiyorum. Bu e, ekonomik dalgalanma en çok onları endişelendiriyor ve gelecekle alakalı kaygılara neden oluyor.
Evet.
E, gerçek bir anlamda bilgiye e, muhtaç olduklarını, biraz motive olmak istediklerini e, ve bu yönde ben onlara destek olmak için bugün Nişantaşı Üniversitesi'nde Maslak bin dört yüz elli üç kampüsünde öğrenci arkadaşlarla buluştum. E, yine soru cevap şeklinde sohbetimiz devam edecek.
Evet, çok güzel. Şimdi İslam Hocam, e, çok fazla vaktinizi almayacağım. Bizi bu canlı yayın dışında da sonrasında da izleyebilecek seyircilerimiz için böyle bir herkesin merak ettiği soruları derledim, toparladım.
Estağfurullah.
E, ilkiyle hemen şöyle ekrana da yansıtarak sorularımı aktarmaya başlamak istiyorum. İlk sorumuz geliyor. Dolar bundan sonra buralarda kalır mı? Bugün ilk e, açıklamayı yaptılar. bir, iki, üç, dört, on iki otuz dörtte açılış saat on birde duyuruldu. Bundan sonra her gün duyurulacak. Şu anda da on iki otuz sekiz neredeyse sabah on birde açıklanan rakamla aynı. Buralarda stabil kalır mı? Onun altına geriler mi? Hedef on on bir civarlarında tutmak mı? Hükümetin amacı dolar kurunda nedir sizce?
Benim tahmin ve öngörüme göre e, Mart ayına kadar e, düşüş trendinin devam edeceği yönünde. Kısa vadeli on iki elli on üç elli bant aralığını takip etmekte fayda var. Bu kısa vadeli on iki elli on üç elli destek ve direnç seviyeleri çalışır ve e, yine sürpriz bir şekilde ben e, hükümetten bir açıklama, yeni bir hamle bekliyorum ve o psikolojik e, direnç seviyesi ve herkesin gündeminde olan on lira seviyesinin e, test edilme olasılığını çok kuvvetli görüyorum. Belki e, on lira seviyesinin altı kısa vadelinde de olsa dokuz seksen dokuz altmış beş seviyeleri test edilme ihtimalini kuvvetli görüyorum. Ancak bu öngördüğüm e, geri çekilmelerin kısa vadeli olacağını tahmin ediyorum. E, özellikle bu süreçte vatandaşlarımızın, döviz borcu olan vatandaşlarımızın kademeli alım modeliyle e, varlıklarına e, yatırım yapması gerekiyor, borcunu ödemesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü dalgalı bir piyasa olacak Mart ayına kadar. Önümüzdeki üç ay boyunca mesela Ocak ortası, Şubat ortasına kadar dalgalı bir seyir görebiliriz. Sonra tekrar iyimser bir seyir görebiliriz. Bu dalgalanma yatırımcıların kafa karışıklığına neden olmamalı.
Onu soracaktım. Bir kararsızlık neticesinde fazla düştüğünde bunu bir alım fırsatı olarak ya, algılayanlardan dolayı mı dalgalanır piyasa bu üç aylık süreç?
Bu dalgalanmayı iki sebebe bağlıyorum. Birincisi e, aslında hükümetin sürprizleri bitmedi. Ben yeni açıklamalar, yeni gelişmeler bekliyorum. E, ve özellikle e, dış politika tarafında e, Avrupa'yı sevindirecek veya Amerika'yı sevindirecek, ilişkileri normalleştirecek adımlarla alakalı yeni gelişmeler yaşanmasını bekliyorum. Bu dolar T L kurunda aşağı yönlü trendi destekleyen faktörler. Yine on beş Ocak'tan sonra da e, gözlerimiz Amerikan Merkez Bankası Fed'de olacak. Çünkü Fed'in faiz kararı veya Fed'in para politikası açıklamaları da doların gelişmiş ve gelişmekte olan ülke piyasalarındaki e, durumunu daha net bir şekilde ortaya koyuyor. Yani biz sadece e, Türkiye'deki dolar T L kuruna odaklanmadık. E, Fed'e odaklandık ve Fed'deki gelişmeleri de yakından takip edeceğiz. O yüzden içerideki iyimserliği Türk lirasındaki pozisyonlara ve hükümetin e, yeni açıklamalarına bağlayacağım. Yukarı yönlü hamleleri de e, Fed'in politikalarına ve Fed açıklamalarına bağlayacağım. Tabii dolar T L kurundaki bu oynaklık diğer para birimleri için de geçerli. E, dediğim gibi borcu olanlar bence e, bu tarafa yönelmeli. E, dolar bir yatırım aracı mı diye soru soran arkadaşlara da hayır, doların bir yatırım aracı olmadığını, eğer e, bir kağıt para satın almak istiyorlarsa, bir kağıt paraya yatırım yapmak istiyorlarsa bence bunun adı sterlin olmalı.
Evet.
İngiliz sterlin olmalı. Bence İngiliz sterline yatırım yapan dolar tercihli iki bin yirmi iki yılında bence e, dolara kıyasla daha fazla kazandıracağını tahmin ediyorum.
İhsan Bey, sorular gelmeye başladı arkadaşlarımızdan. Yağız Kartal selamlar, iyi yayınlar demiş. Crow King'in değişik bir yorumu var. Ekrana da yansıttım. Alper Bey, saat on birde açıklanan kur oranı sadece ve sadece dövize endeksli kurda baz e, almak üzere kullanılacak bir çipa olarak görülmüyor. Ama bu orana çipa motivasyonu içinde e, olabilirler demiş. Tam olarak algılayamadım burada çipa.
Yani e, burada e, psikolojik anlamda e, bir kur bazlı bir yorum yapmış arkadaşımız. E, buradaki asıl niyetin veya arkasındaki e, gerçek sebepleri bilmemiz maalesef mümkün değil.
Evet.
Çünkü Merkez Bankası, Hazine ve Maliye Bakanlığı hangi düşüncelerle bunu e, organize ediyor?
Hmm.
Bunu yatırımcılar veya bizim bilmemiz maalesef mümkün değil. Biz sadece rakamsal değer üzerinde destek ve direnç seviyelerini yorumlayabiliyoruz. Şu andaki e, görüntü ve bugünkü işlemlere baktığınız zaman da on iki elli on üç elli band aralığının biraz daha geçerli olması, belki yarın, belki e, önümüzdeki haftalarda yeni bir sürpriz açıklama gelebilir. Bu sefer on iki elli lira destek seviyesi aşağı yönlü kırılabilir. Yön on lira seviyesinde olabilir.
Şimdi e, iki defadır tekrar ediyorsunuz. Sonlara doğru soracağım aslında soruydu bu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başka bir planı var mı? Nedir bu plan? Hamle diyorsunuz. Ne gibi bir hamle yapabilir?
Yani e, devletin kudreti hiçbir zaman tesis edilmemeli. Yani devlet her zaman yol verir, izler, hamlesini sonra yapar. Tabii ki bu süreçte Alper Bey, yani e, hükümetler gelip geçicidir. Ama söz konusu ekonomi, söz konusu Türk lirası ve Türkiye ekonomisi olunca da işler değişir e, ve haliyle de şu anda e, Türk lirasını korumak adına bütün enstrümanlar kullanılıyor. E, farklı gelişmeler ve sürpriz açıklamaların ben devamını e, tahmin ediyorum, öngörüyorum. Özellikle bir tanesini mesela sizinle paylaşayım.
Evet.
Ocak ayına kadar en geç e, bir kabine değişikliği, e, bir e, danışman kadrosunda bir değişiklik, e, ondan sonra yani böyle bir kurum ve kuruluşlarda görev değişikliği, bu yeni kan e, akışıyla birlikte biraz piyasalar moral bulabilir diye düşünüyorum.
Çok sevindim. Hmm. Evet. Yani ekonomiden bahsederken kurum ve kuruluşlar deyince benim ilk aklıma gelen kurum Merkez Bankası oluyor. Merkez Bankası'nda da yeni bir değişiklik olursa üst üste çok oldu. E, bu para piyasaları da sanki pek olumlu yansımaz gibi geliyor bana.
Evet.
Böyle kişisel bir yorumda bulunayım ama.
Belki olumlu yansıyan tarafları olabilir. Bunu bilmemiz mümkün değil. Belki piyasaların sevdiği insanlar kadroya dahil edilebilir.
Evet.
Belki piyasaları daha iyi okuyan insanlar kadroya dahil edebilir. Belki dışarıdan isimler destek için bu kadroya dahil edebilir. Bence olursa da isabetli olur. Yani taze kana ihtiyaç var ve e, Türkiye ekonomisinin e, bugünlerde ciddi anlamda bir seferberliğe ihtiyacı var.
Hmm.
Ben bu sürecin yaşanma ihtimalini kuvvetli görüyorum.
Peki e, siz yıllardır para piyasalarının içindesiniz. Altın piyasalarından artık bütün para piyasalarının hakkında tüm televizyonlara, hatta bugün gördüm işte uluslararası kanallarda dahi yorumlar yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, bu piyasaları takip eden kişi olarak e, birçok e, bakan, Merkez Bankası Başkanı gördünüz, geldi geçti. Nurettin Nebati'nin performansını nasıl buluyorsunuz?
E, performansla alakalı bir şey söylemek çok erken şu anda.
Hmm.
E, daha yeni göreve geldi. E, ben bu süreçte özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın adımlarının e, daha önemli olduğunu şahsen düşünüyorum.
Evet.
E, tabii ki kurum ve kuruluşlarının e, farklı yöntemlere ihtiyaçları var.
Evet.
Sayın Nebati'nin bence e, sahada birçok insandan görüş alması gerekiyor. Birçok sektörden destek görmesi gerekiyor.
Evet.
Ve onlarla sadece banka genel müdürleriyle değil, bence e, farklı S T K'larla biraz daha fikir alışverişi yapması gerekiyor ve doğruyu bulmak için, daha güçlü olmak için. İnşallah bunları yapar, umarım e, olumlu sonuçlar çıkar. Ama az önce de ifade ettiğim gibi ben Mart ayından sonra biraz daha Amerikan Merkez Bankası Fed'e odaklandığım için dışarıdaki gelişmeleri biraz daha önemsiyorum.
Şimdi Fed'le ilgili evet, şöyle bir açıklama ve bir bilgimiz var. E, son toplantısından da Amerikan Merkez Bankası Fed'den tekrar faiz artırımı kararı çıkmadı ama önümüzdeki iki sene toplamda üç artı üç faiz artırımı olabilir ve bu durumda da dolar dünya e, paraları karşısında değer kazanabilir deniliyor. Böyle bir durumda e, yani iç piyasadan bir panik alımdan kaynaklanan değil de dediğiniz gibi Fed karşısında, Fed'in kararları karşısında Türk lirası değer kaybederse e, ve orada da tekrar bir panik alım başlarsa bu yeni program alt üst olabilir mi?
Vallahi şu anda panik alımı yaptıracak veya Fed faiz artırımına başlamasına rağmen panik alımı yapacak bir şey ben olduğunu şahsen düşünmüyorum. Yani çünkü kur e, burada seviyesi önemli değil. Çünkü aradaki makas aralığını devlet e, tasarruf sahibine taahhüt ediyor. Kur riski yok ve dolayısıyla bundan sonraki süreçlerde ben kur ataklarının yaşanma ihtimalini zayıf görüyorum. Yani herkes gidip de paldır küldür döviz alacağım falan. Çünkü burada banka mevduatında hesabında parasını tutanlar da e, kur riskinden korunmuş oluyorlar. yüzde on örnek verelim. Bir getiriniz var. Kurdan yüzde on sekiz bir getiriniz var. Aradaki yüzde sekizi devlet veriyor. Ve dolayısıyla da ben böyle eskisi gibi her yıl koşa koşa döviz büfelerinden işte döviz alacak veya kuyumculardan altın alacak, bu fırsattan ben de faydalanayım diyecek yatırımcıların eskisi olma ihtimalini biraz daha zayıf görüyorum.
Peki şimdi ben bugün bir arkadaşımla konuştum. Bir durup bakalım. Büyük ihtimalle birçok vatandaşımız da hemen bankalara koşup paralarını bu yeni mevduat e, hesaplarına yatırmaya başlamadılar. Merakla bekliyorlar ne olacak ne bitecek diye. Arkadaşım da aynı şeyi söylüyor. E, ya bu plan tutmazsa diyor. Sizce şimdiden bu e, yeni kur destekli T L mevduat hesabı uygulamasının şimdiden e, tuttuğunu söylemek mümkün mü? Yoksa e, vatandaşın da bir kısmının da dediği gibi beklemek, görmek gerekir mi?
Yani Alper Bey, burada tutma tutmama gibi bir durum yok ki. Burada bir taahhüt var, bir para var, bir gelir var, bir de kazanç var. Yani bunun devlet garantili bir söylemden bahsediyoruz. Herhangi bir e, işte faizi indirerek enflasyonu düşüreceğim cümlesi yok burada. Burada senin paran var, bankaya gidip bunu bırakıyorsun e, ve bunun garantisini zararına karşı devlet veriyor. Kur garantisi veriyor. Sana zarar garantisi veriyor. Bunu tutup tutmama gibi bir ihtimali yok. Yani burada tercihle alakalı bir durum var. Ve vatandaşlar
Yani ortada bir risk olabilir, dolar yine yükselebilir ama bu riski artık vatandaş değil devlet üstlenmiş olur.
doların doların bugün on iki elli seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Doğru mu? İki gün sonra doların mesela on sekiz veya yirmi lira olduğunu düşünelim.
Evet.
Olabilir.
Evet.
Ama devlet buna garanti veriyor.
Evet.
Aradaki zararını sana verecek. Burada risk yok. Sıfır risk.
Hmm. Peki, e, şimdi bir başka arkadaşlarımızın yine soruları var. Onlara şöyle bir bakmak istiyorum İslam Bey. Neler var, neler yok şeklinde e, sorular. E, evet, ne demişler? Bir kuruş kaybı olmayacak. Evet, vatandaşın bir kuruş kaybı olmayacak şeklinde yorumlar e, yapanlar var.
Aynen öyle.
Tabii bu hesaba beklemeden parayı yatırmış olanlar, dolarda beklemeye devam edenler için risk sürüyor. Borcu olanlara değiniriz. Ee, ona da bakalım. Şimdi on sekizlere çıktı. Ee, yandık, bittik, mahvolduk diyorlardı haklı olarak dolarla, altınla borcu olanlar. O kısmı biraz daha detaylandıralım mı? Bir de hazır düşmüşken hemen alalım borcumuzu kapatalım demektense kademeli alım mı yapın demiştiniz.
Yani Alper Bey, önce soru şu olmalı. Benim sorum şu olmalı. Neden döviz, neden altın borcu aldılar? Döviz ve geliriniz yoksa, altın geliriniz yoksa neden döviz ve altın borçlanıyorsunuz?
Hmm. Çaresizlikten olabilir. Borç verenler de diyorlar ki veririm ama dolarla veririm, altınla veririm diyor mesela.
Ama kamu bankalarında düşük bir faiz oranı var. Dolayısıyla e, burada farklı avantajlar değerlendirilebilir. Yani sonuçta e, yapmıştır ama bundan sonra yapmamalı. Yani bunu ondan sonra olacak diye bir kaide kural yok.
Tabii, tabii, tabii.
Bu finansal okuryazarlıkta kuraldır. Gelirin neyse onunla borçlanırsın. Bu duygusu, yani para piyasalarında duygusallık yoktur.
Tabii.
Para piyasalarında efendim yok şöyleydi yok ve bahane yok yani para piyasalarında. Para piyasasında rakam vardır. Ve bu Türkiye'de tarihinde biliyorsunuz döviz, altın hiçbir zaman gerilemez. Her zaman değerini artar, değerini yükseltir.
Ve altından bahsediyoruz. Onstan ve dolardan beslenen bir ayağı var. Çift ayaklı bir enstrüman.
Şimdi onu soracağım. İslam Bey, araya gireyim o zaman.
Yani
Şimdi bin lirayı geçmişti geçtiğimiz günlerde. E, dolar durulunca o da durulmuş olacak ama şimdi de ons ayağı var. Uluslararası piyasada ons artar mı? Ve artarsa Türkiye'de kaç lira tekrar çıkma ihtimali var? Bu konudaki öngörülerinize altın fiyatları ile ilgili.
evet, ben iki bin yirmi iki yılında altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında, değerli metallerin ons fiyatında değer artışları bekliyorum. Çünkü dünya ve Türkiye'deki vatandaşlarımız hiperenflasyona, e, şimdiden alışmalı ve beklemeli. Dünya hiperenflasyon trendine girecek Mart ayından sonra ve haliyle de bu hiperenflasyon, e, daha ons tarafında fiyatlanmadı. Enflasyon fiyatlamasını ons altın daha yapmadı. Ondan dolayı ben ons altında hızlı bir yükseliş bekliyorum. E, tabii ki az önce ifade ettiğim gibi Mart ayına kadar iyimserlik ama Mart'tan sonra Fed'e odaklanacağımı, Mart'tan sonra dolar kurunda tekrar yukarı yönlü hamleler olabilir. Zaten onsta bir yükseliş bekliyorum ve haliyle gram altın T L fiyatında bin lira seviyesinin üzerinde rakamlar sürpriz olmamalı. Yani bu seviyeler tekrar görülecek.
Evet. Evet, evet, evet. Peki gümüşe geçelim. Ee, gümüşün altına göre kazandırma potansiyeli daha mı fazla sizce?
Daha fazla. Geçen yıl da öyle oldu. E, bu yıl sadece ikinci sıraya gerildi ama yine de iyi. Performans süper. E, on on iki bandında iki bin yirmi bir yılını tamamlayacağımız yönünde bir öngörüm vardı. on lira seviyesine çabuk geldiği için hemen uyardım gümüş yatırımcısını. on lira seviyesinin üzerinde kesinlikle alım yapmayın. Fiyatlamalar köpük, zarar edersiniz. on üç elli bandına kadar böyle bir, bir günlüğüne yükseldi. Oradan bir çaktılar, sekiz liraya kadar geriledi. İşte şimdi alabilirsiniz dedim yatırımcısına. Yani Twitter'dan şöyle bir mesaj verdim. Gümüşü on liradan alan değil, sekiz liradan alan kazandı diye bir mesaj yayınladım.
Evet. Evet.
Bu mesajın anlamı da buyur sekiz liraya geriledi al demekti yani.
Şimdi doların, e, altının tekrar bin liraya çıkma ihtimali var ons yüzünden diyorsunuz. Değerlenecek diyorsunuz.
bin lira derken bin dört yüz diyelim de tam net rakam vermiş olayım.
bin dört yüze kadar inanılmaz.
iki bin yirmi iki yılında.
Şu an evet, iki bin yirmi ikide yüzde yüz daha değerlenme potansiyeli var. E, şimdi e, bin liraya çıktığında bile biz ne yapacağız bundan sonra? sıfır virgül on gramlık altınlar piyasaya sürülmeye başlandı.
Evet.
E, aynı zamanda da tabii e, bu durumda takı e, sorunu ortaya çıkmaya başladı. Sizin geçen gün bir önerinizi gördüm ben.
Sorun yok. Ben sorunu çözdüm.
Gümüş sikkeler piyasaya çıkaracağınızı söylediniz.
Evet. Evet.
Bunun zamanı tarihi belli mi?
E, altının gram fiyatı iki bin yirmi bir yılıyla alakalı altı yüz lira bir öngörüm vardı. altı yüz altı yüz yetmiş. O bant aralığını görünce hemen devreye girdim. E, şu anda darphanede gümüş sikkelerimiz üretiliyor. İki hafta sonra Türkiye genelinde piyasaya süreceğiz. Artık gram altın alamıyoruz, çeyrek altın alamıyoruz, Cumhuriyet altın alamıyoruz, düğünde, bayramda falan filan.
Bu sorunu çözdüm. E, artık gümüşün zaten bir değer olduğunu Türkiye'de herkes anladı, algıladı. Artık gümüş sikkeler aynı bir çeyrek altın gibi, Cumhuriyet altını gibi kuplu, kurdelalı, işte elli gramlık, yüz gramlık, kim ne isterse gidecekler böyle düğünde takacaklar. Bu alışılması zor.
Rengi gümüş rengi mi olacak? Biraz o alışkanlığı kırmak zor olmayacak mı?
Evet evet, orijinal gümüş, beyaz renkli.
Hmm.
E, düğünü ben şimdi insanlara şunu söylüyorum, biraz garipsiyorlar ama alışacaklar, yapacak bir şey yok. Gümüş aslında bir değer. Bakın geçen yıl iki buçuk lira seviyesinden yedi buçuk lira seviyesine yükseldi. Bu yıl altı otuz lira seviyesinden on üç altmış lira seviyesine yükseldi. Gümüş aslında altın gibi değerli bir maden. Sadece bir farkındalık gerekiyor. E kardeşim sen bir düğüne gidiyorsun, yüz lira iki yüz lira takıyorsun, utanmıyorsun da gümüş takarken mi utanıyorsun? Madem bu
Nasıl tam gümüş, yarım gümüş, çeyrek gümüş ne kadar olacak mesela? Şu an çıksa ne kadar?
şöyle tam çeyrek olmayacak, onlar beş, on, yirmi gramlık olacak. Gram gümüşler olacak.
Evet.
Dışında yazacak zaten elli lira, yüz lira, iki yüz lira tekabül eden gümüşler olacak.
Aslında eskinin çeyrek altını gibi fiyatlarına geldi.
Aynen. Zaten Osmanlı'da gümüş sikkeler para olarak kullanılıyordu. Yani burada değişen bir şey yok. Tarih tekerrür etti. Ben sadece Türkiye'de e, bir ilk yapacağım. Türkiye'de sadece bir vizyon değişikliği yapacağım. Bir milat yapacağım Türkiye'de. Hedefim o ve inşallah da başaracağım. Bu gümüş farkındalığını Türkiye'de düğün salonlarında ve insanların artık bir yatırım aracı olarak da herkese anlatmaya gayret göstereceğim.
İki hafta sonra piyasaya çıktığında vatandaş size mi ulaşmak zorunda kalacak Türkiye'nin dört bir tarafında?
Türk Türkiye'de bütün kuyumculara e, dağıtacağız. Yani bütün her yerde.
Evet.
Zaten kişisel sosyal medya hesaplarımdan nerelerde bulacaklarını, detaylarını, bilgilerini vereceğim ama piyasada olacak yani.
Evet.
Rahatlıkla bulabilecekler. E, internetten sipariş verebilecekler. Problem yok. O sorunu çözdük yani.
Evet, vatandaşın derdine önemli bir çare bulmuş oluyorsunuz. Şimdi vatandaş e,
Daha, daha bir sürprizim daha var. Bitmedi sürprizim.
öğrenebilir miyiz? İlk kez bizde.
Tabii. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız açıklama yaparken e, yastık altındaki beş bin tonluk altına dikkat çekti.
Evet. iki yüz seksen milyar dolar ediyor.
iki yüz seksen milyar dolar. Bravo. İşte ben de e, iki gündür e, televizyon röportajlarında ve e, raporlarımda e, kendisiyle de görüştüğüm zaman da arz edeceğim konuyu. Bakın Alper Bey, siz de çok iyi biliyorsunuz ve görüyorsunuz. Siz de e, bizim gibi sahada olan insanlarsınız. Simitçisi var, ayakkabı boyacısı var, karton toplayanlar var, plastik toplayanlar var.
Evet.
Bu insanlar fiziki altın biriktiriyorlar, döviz biriktiriyorlar ve sigortası çalıştıkları için de kredi kullanamıyorlar.
Evet.
Asıl yastık altı bunlar da. Bu insanların fiziki altınlarını veya döviz mevduatlarını bir garanti altına alacağız. Teminat olarak alacağız, kamu bankası olarak. Onlara ev almak istiyorlarsa ev, araba almak istiyorlarsa araba alma fırsatını sunacak kamu bankaları.
Hmm.
Yani bunun detaylarını vermeyeyim şimdi ama yani ben bankadan kredi kullanarak ev alamıyorum, bankadan kredi kullanarak araba alamıyorum diyen vatandaşlarımız üzülmesin.
Evet.
Alacaksınız, az kaldı.
Teminat sistemi mi oluyor bu?
Hem teminat sistemi olacak, bir de farklı bir uygulama olacak. Ama sonuçta onların kârı olacak. Yani sonuçta evlerini, arabalarını alabilecekler.
İnşallah muhteşem bir uygulama olacağı benziyor. Şu an vatandaşlar son dönemde bu dolarlar bu kadar çıktıktan sonra bırakın evi, araba almak bile hayal oldu diye düşünüyordu. İnşallah dediğiniz gibi olur.
Yok, hiçbir şey olmayacak Allah'ın izniyle. Hiç kimse karamsar olmasın.
İnşallah.
Her şey düzelir.
Peki son olarak çok e,
Rızkı bitenin ömrü bitermiş. Hiç kimsenin rızkından şüphesi olmasın.
evet, tedirgin olmaya, e, endişe etmeye gerek yok. Peki borsa neden bu kadar düştü son günlerde? Yeni bir uygulamaya geçtik. Herkesin moralleri düzeldi. Bir de baktık ki borsa çökmeye başladı şimdi de.
E, yabancılar gelecek, ucuz alacak. O yüzden.
Ha, bir oyun mu dönüyor borsada şu anda?
E, yok, oyun yok. Yani yabancılar giriş yapacaklar. Yabancılar bu açıklamayı bekliyordu zaten. Bundan sonra yeni zirveler göreceğiz borsa tarafında.
İnşallah. Çok çok teşekkür ediyoruz İslam Memiş.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
İnşallah yeni yayınlarda tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Ekranlardan izlemeye de devam ediyoruz sizi. T G R T Haber'deki programımda da en kısa zamanda tekrar ağırlamak isterim.
İnşallah. İnşallah.
Görüşmek üzere. Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, İslam Memiş'le, ekonomist İslam Memiş'le e, sohbetimizi sonlandırıyoruz. Yarın akşam yirmi otuzda tekrar karşınızda olmak üzere e, diyorum. E, yeni konuklarla, bunların da duyurularını Instagram hesabımdan, e, Twitter hesabımdan yapmaya devam ediyorum. Bu hesaplarımı da takip ederseniz e, hangi konukların yayınımızda olacağını öğrenebilir ve ne tür sorular sorabileceğinizi önceden düşünebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu videonun altına like'larınızı da, desteklerinizi de inşallah büyümeye devam edeceğiz. Şimdilik iyi akşamlar. Yarın akşam görüşmek üzere.